Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün daha önce açtığım bir açılımı yapacağım. Çünkü istek geldi arkadaşlar. Evrenden mesajlar ve yüksek benliğinizden mesajlarla sizlere rehberlik etmeye çalışacağım. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Tabii ki burç burç olduğu için yükselen ve ay burçlarınıza da bakmanızı tavsiye ederim sevgili canlar. Evet, şimdi haydi bakalım kartlarımızı oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili koç arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Koç burcu. Evet, buradan seçtik. İki desteden de 7 kart seçeceğim. Devam edelim. Evet, Koç burcu. Duymanız gereken, bilmeniz gereken, bakalım ne mesajlar gelecek sevgili koçlar. Evet. Evet arkadaşlar, bu taraf evrenden mesajlar, alt destede de yüksek benliğinizden mesajlar vereceğim. Haydi bakalım ne geliyor?
Aa, sonbahar dedi arkadaşlar. Bu destede ilkbahar, yaz, sonbahar, kış var. Size de sonbahar dedi. Tabii şimdi biz yaz aylarında yaşıyoruz. Bakalım sonbaharda ne olacakmış? Ne söylüyor bu kart bize? Sonbahar kartı. Evet, diyor ki sonbaharda her şey bir araya geliyor. Bu dönemde değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurmanız bekleniyor dedi. Hani belki birilerinden ayrı düştüyseniz, bağlantı kuramıyorsanız tekrar bir bağlantı olabilir hayatınızda. Ve aynı zamanda bu dönemde, yani sonbaharda büyük bir değişim dönüşüm enerjileri var. Evet, değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurmak. Güzel mesaj. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Evet. Koçlar için. O portallar açılıyor arkadaşlar. Spiritüel alemdeyseniz ilahi bir portal olabilir, bir inisiyasyon olabilir aynı zamanda. Diyor ki ruhsal alemle bağlantı kurmaya hazır olun. İlahi güçler hayatınızı dönüştürmenize yardımcı oluyor dedi. Evet, burada da büyük bir değişim var ama burada biraz daha hani spiritüel bir değişimden bahsediyoruz arkadaşlar. Portalları duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Birçok portal var her yerde. Tabii bizim ülkemizde de var açılan portallar. Ve ruhsal alemle sanki ilişkide olan arkadaşlarım da olabilir. Evet, neden olmasın? Evet, ilahiden gelen güzel durumlar, enerjiler, portallar. Evet, devam edelim bakalım. Kendini sevmek dedi. Bazen şunu söylemek istiyorum. Kendimize karşı acımasız oluyoruz arkadaşlar. Başkalarına karşı hani daha iyi ama kendinizi es geçiyorsunuz. Bunu özellikle söylemek istedim arkadaşlar. Kendini sevmek kartıyla. Diyor ki, içinizdeki sevgiyi uyandırın. Kalbinizi sevgiye uyumlayın. Enerjiniz evrenin akışına bağlansın diyor. Yani biraz sevgi paydasında ol diyor. O sevgiyi içinde hisset. Hislerini hisset. Evet. Yani kendimizi de sevelim. Hani başkalarını da seviyoruz ama kendimizi de sevelim arkadaşlar. Acımasızca mesela kendimizi eleştirmeyelim. Devam ediyoruz. Dayanıklılık dedi.
Evet, diyor ki şimdi durma, şimdi durma, devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldin, hayallerine bağlan diyor arkadaşlar. Evet, şimdi sanki dayanıklı bir zaman diliminde olduğunuzu söyleyebilirim. Ve bir şeylerle alakalı şimdi artık durma ve devam et diyor. Yani bir şeyleri kafanızda belirliyorsanız, burada Zeyna gibi bir figür var bakın. Güçlü bir dişil enerji var. Sanki siz de o hayatınızda ne istiyorsanız onları alma zamanı arkadaşlar. Yani azmini kullan, her şeyi yapabilecek güçtesin. Neredeyse o noktaya geldin, hayallerine bağlan diyor arkadaşlar. Sizin de hayalleriniz varsa lütfen bunları es geçmeyin. Bunları değerlendirin. Güzel mesaj. Evet, rüyalar. Rüyalar çok önemli çünkü arkadaşlar aslında biz rüyada biziz. Yani burası rüya. Bilmem anlatabildim mi? Bu alem rüya arkadaşlar. Hani biz rüyadayken aslında kendimiziz. Diyor ki rüyalar kartı, rüyalarınıza dikkat edin. Size aklınızdaki konular hakkında zengin bir içgörü sağlayacak diyor. Hani rehber rüyalar görebilirsiniz arkadaşlar. Gelecekten haber rüyalar olabilir bunlar. O yüzden rüyalarınızı da es geçmeyin arkadaşlar ama çok çabuk hani unutuluyor. Hani belki yazarak unutmazsınız. Rüyalar bize gerçekten de rehberlik ediyor arkadaşlar. Evet, rüyalarınıza dikkat edin. Anlamları size ne ifade ediyor? Devam ediyoruz. Biliyorsun diyor arkadaşlar. Evet, biliyorsun kartı. Bakalım ne diyor? Cevabı zaten biliyorsunuz. Sezgileriniz sizi durum hakkında yönlendirmeye, korumaya ve bilgilendirmeye çalışıyor. Tabii hepimizin içinde bir öz var. Her şeyi biliyor zaten arkadaşlar. Ama biz hayatın karmaşasında o içimizi, o özümüzü hiç böyle kale bile almıyoruz çoğu zaman. Aslında sezgilerimizle hani biraz böyle haşır neşir olsak, içgüdülerimize güvensek gerçekten biliyoruz her şeyi. Çok da güzel bir, değerli bir mesaj arkadaşlar. Sezgilerinize lütfen adapte olunuz. Evet. Zaten her şeyi biliyoruz arkadaşlar. Zaten her şey oldu ve bitti.
Oo, gerçek aşk geliyor. Evet, iki tane kuğu aşkın simgesi. Diyor ki, sevmek, kalbinizi açmak veya duygusal bir akış yaşamak için uygun bir zamandasınız diyor. Yani belki hayatınızda biri yoksa yeni başlangıçlar olabilir hayatınızda, ilişkilerle alakalı. O gerçek aşkı ama belki ruh eşiniz olabilir bu kişi. Ya da farkında olmasanız da şu anda yanınızdaki kişi de gerçek aşkınız olabilir, ruh eşiniz olabilir arkadaşlar. Evet, güzel bir zaman dilimi sanki sevgili koç arkadaşlarım. Belki şu anda o duyguyu yaşıyorsunuzdur da. Evet, şimdi yüksek benliğimize geçtik. Haydi bakalım. Evet, şöyle göstereyim canlar. Diyor ki, yükselmek için korkularını yenmelisin diyor. Tabii hepimizin hayatında korkularımız oluyor. Çeşitli korkularımız var. Ama artık bunlardan sanki kurtulmak gerekiyor arkadaşlar. Yükselmek için korkularını yenmelisin diyor. Evet, kartallar yükseklerden uçar diye bir laf vardır ya. Biraz böyle korkuları yenme zamanı sanki. Evet, yüksek benliğiniz size bunu söylüyor. Evet. Şöyle göstereyim canlar. Diyor ki, hayatını köklerine kadar incele ve sana zarar veren her şeyi bırak diyor. Ne kadar güzel bir mesaj. Evet, demek ki hayatınızda bir takım sıkıntılar var. Size zarar veren bir şeyler var. Yüksek benliğiniz size bir uyarı veriyor burada arkadaşlar. Bunu yapma diyor. Bu sana zarar verecek diyor. Ne bileyim, içki, alkol, bağımlılıklar, egolar, olmaması gereken şeyler, bile bile yaptığınız şeyler, kendinizi bile bile hani bazen uçuruma atıyoruz ya. O yüzden lütfen bir kez daha düşünün arkadaşlar. Hayatını köklerine kadar incele ve sana zarar veren her şeyden özgürleş, uzaklaş. Çok güzel. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyor ki, görünüşün hakkında çok endişelenmeye gerek yok. Sen yeterlisin diyor burada arkadaşlar. Tabii hepimiz ne olursak olalım, nasıl olursak olalım yeterliyiz arkadaşlar. Evet, endişelenmeye gerek yok. Her şey için yeterlisin, her şeyi yapabilirsin diyor.
Evet, biraz da sanki temel ihtiyaçlarınıza odaklanmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani belki es geçmiş olabilirsiniz temel ihtiyaçlarınızı. Hayatımızda birçok temel ihtiyaç var. O yüzden onlara biraz odaklan diyor sevgili koçlar. Devam ediyorum. Şöyle göstereyim canlar. İstediğin her şeye erişebilirsin diyor. Hani bazen ya ben bunu yapamam, nasıl yapayım ki, buna erişemem dediğiniz durumlar oluyordur. Ama herkes her şeyi yapabilir arkadaşlar. Ummadığınız kişiler bile. O yüzden böyle bir durumdaysanız, kendinizi biraz hakir görüyorsanız öyle değil, her şeye ulaşabilirsin. Yani birinin yaptığını diğer bir kişi de yapabilir. Evet, şöyle göstereyim canlar. Diyor ki, burada da çok güzel çiçekler var. Bakalım ne diyor? Spiritüel gelişimine daha fazla zaman ayır diyor arkadaşlar. Tabii bu uyanış zamanında aslında daha çoğaldı. Spiritüellik önceden hiç yani adı bile geçmezdi. Aslında iyi bir durum ama tabii ki yeterli değil. Biraz daha hani spiritüel gelişiminize de hani biraz böyle bir ayak uydurursanız, bu yolda da ilerlerseniz değerli olacak. Son kartımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görselleri enteresan. Evet, diyor ki gerçeğe ulaşmak için illüzyonu aşmalısın diyor. Evet. Gerçek benliğine ulaşmak için, gerçeği görmek için. Çünkü biz burada hep illüzyon dünyasında yaşıyoruz arkadaşlar. Onları aşmalısın. Onları bitirmelisin. Tabii bu bitirme durumu da spiritüellikten geçiyor aynı zamanda. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi eril dişilden de alalım. Eril enerji ve dişil enerji hangi mesajı veriyor bakalım. Evet, şöyle bir metin var. Biraz uzun yazmış. Evet, diyor ki eril enerji. Sevgili koçlar, bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu ben de hiç değişmeyecek diyor. Yani bütün dileklerim sanki senin diyor. Evet, eril enerji. Güzel mesaj verdi. Bakalım dişil ne diyor?
Evet, dişil de diyor ki küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım diyor. Hata yapmış sanki bir yandan da. Hani yalan söylemek iyi bir şey değildir tabii. Hani beyaz pembe her şey ne olursa olsun değil. O yüzden küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım diyen de bir dişil enerji var. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı lütfen unutmayın.